Süper Lig'in 7. haftasında Antalyaspor'u 2 golle geçerek galibiyeti hatırlayan Fenerbahçe'de Anderson Talisca, şanssızlığını bu kez kırmayı başardı. Penaltı öncesi ıslık, müsabakanın 62. dakikasında kazanılan penaltıda topun başına geçen Anderson Talisca, sarı lacivertli taraftarlar tarafından ıslıklandı. Bu kez KAÇIRMADI, daha önce Göztepe ve Alanyaspor maçlarında penaltı kaçıran Anderson Talisca, penaltı atışında topun başına tekrar geçince taraftarların protestosuna maruz kaldı. Golün ardından alkış, bu kez penaltı atışını kaçırmayan ve Antalyaspor karşısında takımını öne geçiren Talisca, büyük sevinç yaşarken tribünlerden bu kez alkış sesleri yükseldi.